Efendim herkese günaydınlar, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar arkadaşlar. Bugün 22 Nisan 2022 Cuma, haftanın son işlem gününde ondan önce borsa yayınına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah hepimiz için güzel, bereketli, bol kazançlı bir gün ve hafta kapanışı olur. İnşallah bu hafta para kazanmışızdır arkadaşlar. Kazanmasak da önemli değil. Günlük ve haftalık bakmamak lazım borsa platformuna, biliyorsunuz. Daha çok böyle aylık ve yıllık üzerinden bakmakta fayda var. Yani ben ay bazında ne kazanabildim ya da yıl bazında ne kazanabildim, portföyümü ne kadar arttırabildim demek hem daha mantıklı hem de arkadaşlar psikolojik anlamda insanı daha çok rahatlattığını söyleyebilirim. Evet, her zaman olduğu gibi yurt dışı borsalarıyla başlayacağız efendim. Dow Jones, S&P ve DAX analizinden sonra emtialara geçeceğiz. Ons altın, ons gümüş, Brent petrol. Daha sonra günlük bülteni paylaşacağız. Önemli ekonomi ve finans haberlerimiz olacak. Daha sonra efendim borsamızdaki yabancı takas oranı sizlerle paylaşacağız. Hisse kap haberlerini paylaşacağız. Gram altın, Bitcoin, Dolar TL, VİOP ve Borsa İstanbul'un teknik anlamda analizlerini yaptıktan sonra inşallah sizleri güzel bir güne emanet etmiş olacağız değerli arkadaşlar. Pekala, kimler varmış aramızda? Şöyle bir bakalım efendim. Günaydınlar diyelim. Sayın Nazif Günger, günaydınlar efendim. Hayırlı cumalar, sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dilerim demiş. Teşekkür ederiz. Sayın Mustafa Yamik, selamünaleyküm. Aleyküm selam efendim. Günaydın, hayırlı bereketli günler demiş. Sayın Kadir L, günaydın, hayırlı sabahlar hocam demiş. Sayın Asım Bey, günaydınlar efendim. Hoş geldiniz, hayırlı bereketli cumalar, sabahlar olsun demiş. Sayın İsmail Şener Bey, günaydınlar efendim, sizler de hoş geldiniz. Sayın Tülay Pekmezci, selam hocam demiş. Aleykümselam efendim, hoş geldiniz sizler de. Sayın Hasan Aktaş, günaydınlar efendim, sizler de hoş geldiniz diyelim. Pekala, önce dün akşamki kapanışları aktarayım müsaadenizle. Dow Jones eksi 1.05 negatif kapattı, S&P eksi 1.48 negatif kapattı ve Nasdaq eksi 2.51 negatif kapattı arkadaşlar. Dün Fed Başkanı'nın açıklamalarından sonra böyle satışlar biraz derinleşti arkadaşlar. Zaten ekranda görüyorsunuz Dow Jones'u da diyebiliriz. Peki Asya piyasalarında durum nedir? Güney Kore Kospi şu anda 0.78 negatif.
Japonya Nikkei endeksi eksi 1.53 negatif ve Çin Şangay endeksi 0.54 pozitif diyebiliriz. Vadelilerde durum nedir? Son dakika itibariyle Dow Jones'un vadelisi 0.20 negatif, S&P'nin vadelisi 0.06 yatay negatif diyebiliriz. Ve Nasdaq'ın vadelisi 0.06 yatay negatif diyebiliriz arkadaşlar. Sayın Saime Günalp, günaydınlar efendim, hoş geldiniz. Sayın Murat Ercan, günaydınlar, hoş geldiniz diyelim. Pekala, o zaman grafiklerimize geçelim arkadaşlar. Şu tablonun ışığında akşam VİOP'un normal seansa göre akşam seansının biraz aşağıda kapattığını düşünecek olursak muhtemelen arkadaşlar negatif bir açılış bekleyebiliriz. Yatay satıcılı da olabilir. Çünkü <laughs> maşallah borsamız o kadar güzel gidiyor ki endeks bazında diyeyim tabii. Hisse bazında bazı hisseler gidiyor. Endeks bazında o kadar güzel gidiyor ki işte satıcılı başladığında bile maşallah gayet güzel şey yapıyor yani yukarı doğru rekor kırarak devam ediyor rallisine diyelim. Pekala arkadaşlar, bu ara benim mouse'um nerede? Ha, buradaymış. Evet, bakalım şimdi. Az önce de belirttiğimiz gibi arkadaşlar özellikle FED Başkanı'nın açıklamalarından sonra 35.200 seviyesinin üzerine, 35.000 seviyesinin üzerine özür dilerim, atan Dow Jones tekrar altında bir kapanış aldı. Çok da önemli değil zaten bu bölge bizim için biliyorsunuz. Yeni al konumuna geçmişti, sadece sıkıntıya sokacak taraf o. Çünkü ortalamalarını tekrar değdi ve bakın nerede kapattı arkadaşlar. <clears throat> Tam 20 ortalamasının üzerinde kapatmış oldu. Bugünkü hareket bu nedenle önemli olacak. Tekrar ortalamasının altında bir hareket başlayacak olursa bu bizim sahili selamet kısmı al konumundan tekrar müsilajlı kısma geçebilir. Bunu eğitimlerde anlatmıştım. Eğitimlere katılan arkadaşlar ne demek olduğunu çok iyi biliyorlar. Tekrar bu bölgenin altına doğru gelmiş olabilme riskiyle karşı karşıya. Bu hafta artık bitiyor. Haftaya Nisan ayının son haftası ve sıkışmanın iyice belirgin hale geldi. Bu nedenle yurt dışı borsalarının artık bir karar vereceği haftaya geldiğimiz kanaatini taşıyorum. Çünkü Mayıs ayı itibariyle psikolojik anlamda da bazı hareketler olacaktır zannediyorum tüm piyasalarda. Geçiyorum buradan S&P'ye. S&P'de de gördüğünüz gibi arkadaşlar tam al konumuna geçmemişti zaten. Hala sattaydı. Satta da devam etti. S&P biraz daha zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Bakın orada o da nereden tutundu arkadaşlar? 4390 seviyesindeki buradaki destek bölgemizde tutundu. Daha önce de buradan destek alıp yukarı atmıştı. Buna benzer bir hareketi yukarı pin bırakarak ki açılışta pozitifti biliyorsunuz. Haber akışlarından sonra negatif olmaya başladı. Biraz bilançoların da etkisi var arkadaşlar. Önemli şirketler biraz kötü bilanço getirdiler. Özellikle teknoloji kısmında. Ve ABD piyasaları dün akşamı negatif kapatmış oldu. 4393 bölgesi de şimdilik tutunduk. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Bakın bu bölgenin üzerine Mart ayında attıktan sonra henüz bu bandın içerisindeyiz hala. Yani bu bandın altına gelmedik.
Bu bandın altına geldiğimizde bakın başımıza neler geliyordu. Bandın alt tarafı test ediliyordu. Daha altına inebiliyordu. Böyle bir riskleri vardı. Ki bir kere daha deneyecek olursa bu bandın alt kısmını, bu defa orta vade senaryomuz riski tekrar raftan inebilir. Bunu da unutmayalım. 3389 bölgesi. Geçelim buradan DAX. DAX dün tabii ABD piyasaları biz kapanırken pozitifti. Almanya, Avrupa piyasaları kapanırken de pozitif olunca haliyle hem biz pozitif kapattık. Tabii bizim korelasyonumuz çok fazla değil ama hem de arkadaşlar Almanya piyasası pozitif kapatmış oldu. Henüz al konumuna geçmiş değil DAX, fakat şimdilik yaklaşık 3 gündür güzel bir hareketi olduğunu söyleyebiliriz. Bu bandın içerisinde bulunuyor olması bizim için fark etmez. Yani içerisinde olduğu sürece yeterli. Altına inmesin yeterli. Ki biliyorsunuz arkadaşlar şu bölgede özellikle Mart'ın 3. haftasından sonra demiştik ki bir süre DAX'ın şu bandın içerisinde hareket etmesini bekliyorum. Böyle çok ciddi spike hareketler beklemiyorum demiştim. Beklentimiz gerçekleşiyor. Önümüzdeki haftanın ortasına kadar, çarşambaya kadar yine bu şekilde bu bandın içerisinde bir hareket bekliyorum. Ama ondan sonra arkadaşlar çarşambadan sonrasına garanti veremem. <laughs> Yani her şey olabilir. DAX'ta onu söylemiş olalım. Özellikle FX tarafında işlem yapan varsa GER30'da bilgisi olsun. Geçelim ons altına. Ons altın 1953 seviyesinin üzerinde 2 gün önce kapatmış. Dün altında kapatmıştı ki pin bırakıyor sürekli arkadaşlar. Bu hareketin biraz zayıfladığının işareti. Yani ben aşağı gelmek istiyorum der gibi hareketler var ama bir şeyler de tutuyor. Bakın 20 ortalamasında şimdilik tutunmaya devam ediyor ama bakalım güç kazanabilecek mi? Hala al konumunda ve pozitif, herhangi bir sorun yok. Burada 1953 bölgesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Daha önce de söylemiştim. Ve bu bölgenin üzerinde tutunacak olursa istediği kadar burada pin bıraksın arkadaşlar. Ben hareketin 1996'ya kadar yeniden bir hareket yapacağını düşünüyorum. Bakın 1996'da daha önce zaten gelmiş, pin bırakmış ve dirençle karşılaşmıştı. Bu defa pin bırakacak şekilde değil, böyle yavaş yavaş gidecek şekilde çıkmasını beklerim. Ama 1953'ün üzerinde tutunacak olursa arkadaşlar. <clears throat> Evet. Ben yayına başlarken 1951 seviyesindeydi. Şu anda arkadaşlar 1954'te güzel bir hata da var diyelim. Geçelim ons gümüşe. Ons gümüş sert düşüşünü dün de sürdürdü arkadaşlar. Sat konumuna geçmek üzere neredeyse. 24.80 bölgesi dün biraz tutundu saatlikte. Ben takip ettiğim için biliyorum arkadaşlar. Ama daha sonra dayanamadı ve kırdı. Biliyorsunuz şuna benzer hareketler yapabilir demiştim. Konuşmuştum bunu. Dün de söyledim. Ondan önceki gün de söyledim arkadaşlar. Bakın böyle kırmızı mumlar gümüş alıyor. Buna benzer hareketler de almış oldu. Peki burada beklentimiz nedir? Aslına bakarsanız Nisan ayının başında da böyle bir hareket vardı. Hani küçük küçük gelmişti belki ama yine bu bölgeye kadar gelmişti. Bandın ortasına kadar gelmişti.
Yine efendim bandın ortasına kadar gelir ki geldiğini varsayıyorum şu anda. Hani şu bölge 24.31 bölgesi. Belki gün içinde, belki pazartesi bu bölgeye kadar deyip yine yukarı doğru hareket etmesini beklerim. Ama diyelim ki negatif bir senaryo gelişti ve negatif senaryo devam ediyor. 23.94'e kadar arkadaşlar geri çekilişleri yine normal kabul ederim. Ama altındaki kapanışlar bizi arkadaşlar tıpkı bu Ekim ayı, Aralık ayı ve Ocak ayındaki görmüş olduğu 22.30 seviyelerine kadar getirir. Peki buraya kadar gelişler ne olur arkadaşlar? Çok güzel bir alım fırsatı olur diyelim. Yani elinde olup da işte gümüş aşağı gelsin de alayım diyenlerin avuçlarını <laughs> ovuşturduğunu düşünüyorum. Peki geçelim Brent petrole. Brent petrolde de arkadaşlar 20 ortalamanın tam üzerinde şimdilik hareketini sürdürüyor. Dün güzel bir hareketi vardı. Biraz aşağıda başladı ama yukarıda kapatmayı bildi arkadaşlar petrol. Şimdi de negatif devam ediyor. Tabii burada aşağı gelmesi bizim için iyi değil mi? Yani petrol fiyatları açısından en azından pompa fiyatlarının düşeceğini varsayıyoruz. Fakat teknik anlamda baktığımız için arkadaşlar bu enstrümanın şu anda hala 20 ortalamasının üzerinde seyrettiğini, al konumunda olduğunu ve hareketin yukarı doğru çıkma isteğinin hala mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunu da ifade etmekte fayda var. Negatif bir senaryo oluşacak olursa, yani aşağı yönlü bir senaryo oluşacak olursa belki şuna benzer bir pin bırakabilir ya da arkadaşlar ya şöyle söyleyeyim, ben aslında 115 seviyelerini tekrar, yani şu bölgenin tekrar test edilmeden 95'lerin test edileceğini çok da düşünmüyorum. Bu nedenle arkadaşlar Brent'te benim önümüzdeki birkaç gün içerisindeki beklentim, özellikle önümüzdeki hafta içerisindeki beklentim biraz daha 115 dolarlara kadar atak yapıp ondan sonra aşağı gelmesi şeklinde olacağını düşünüyorum efendim. Pekala, geçelim günlük bültene. Geçmeden önce aramıza kimler katılmış onlara da bir günaydınlar diyelim. Sayma Hanım demiş ki hocam yine hafta sonunda moralimiz bozuk gireceğiz. Moralinizi bozmayın Sayma Hanım. Bunlar geçer. Yani para her zaman kazanılır biliyorsunuz. Takmamak lazım böyle şeyler efendim. Başka? Sayın Ferhat Demir günaydınlar efendim, hoş geldiniz. Günaydın kral hocam demiş. Teşekkür ederiz efendim. Eksik olmayın, çok naziksiniz. Hocam hareket etmeyen hisselerin tahmini durumu ne olur bu durumda bile? Aslında hareket etmeyen hisseler yani biz grupta arkadaşlarla da paylaşıyoruz. Bazen bir bakıyorsunuz öyle hareketler yapıyor ki şaşırıyorsunuz. Yani günlerce yerinden kalkmayan hisse bir hafta içerisinde %30'un üzerinde prim yapabiliyor. Ben düşüş olsa bile endekste bazı hisselerin yerinden kalkmayan bazı hisselerin çok güzel primler yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da Belki hisse analiz yayınında birkaç tane örnekle sizlere anlatırım. Daha önceki düşüşte de buna benzer birkaç örnek anlatmıştım. Bu hisse analiz hisse check-up yayınlarında. Ona benzer bir tablonun yine gerçekleşeceği kanaatini taşıyorum efendim. Evet, beğen tuşuna basarsak mutlu oluruz. Sayın Taktikal Parametrik günaydın. Ferhat Bey düşerken başı çeker bu gitmeyen hisseler dün satsaymışım birazını keşke demiş. Peki efendim. Sayın BTK SSM günaydınlar, hoş geldiniz. Sayın Kemal Arcan günaydınlar, hoş geldiniz efendim. Arkadaşlar yayını açtığımızda beğeni yapmayı alışkanlık haline getirebiliriz. Beğeni yine az demiş. Teşekkür ederiz Sayın Hanım. Eksik olmayın. Sayın Mustafa Ekin, her şeyin en mühim noktası başlangıçtır diyor Platon. Sizinle borsada her yeni gün yeni bir başlangıç. Bilginiz bereketlensin hocam. Antalya'dan selamlar saygılar efendim demiş. Teşekkür ederiz. Selamlar saygılar bizden olsun Sayın Mustafa Ekin ve kıymetli Antalya'mıza. Bu güzel sözler için de teşekkür ederiz efendim. Çok kibarsınız. Sayın Seyfettin Tuğrul, sizlere de günaydın, hoş geldiniz. Türkiye'de koronavirüs vaka sayısı 3354, vefat sayısı 17 olarak açıklanmış. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, CP Morgan tarafından organize edilen yatırımcı seminerinde şunları söylemiş. Yatırımcılarla son dönemdeki gelişmeleri konuşarak Türkiye ekonomi modeli çerçevesinde ülkemizin sunduğu fırsatları kendilerine aktardık. Türkiye'ye yönelik ilginin artarak devam ettiğini görmek bizi ziyadesiyle memnun etti demiş Sayın Bakanımız. İnşallah öyledir. FED Başkanı Powell 50 baz puanlık faiz artışının Mayıs'ta masada olduğuna işaret etmiş. Zaten bu haber akışlarından sonra da borsalar geriye doğru çekildi arkadaşlar. ECB Başkanı Lagarde da ECB'nin büyüme beklentisini daha da düşürmesi gerekebilir. Enflasyona kademeli şekilde müdahale edilmeli demiş. Bu haberde arkadaşlar şu anda Avrupa borsaları ki başta bu DAX olmak üzere şu anda eksi 1.47 civarında negatif seyrediyor arkadaşlar. Ciddi manada negatif etki etti. Açılışta da muhtemelen negatif açılacaktır. BDDK Hayat Katılım Bankası AŞ unvanlı bir dijital katılım bankası kurulmasına izin vermiş. Hayırlısı olsun, biz de bunu bekliyorduk zaten. Hepimizin gözü aydın arkadaşlar. ABD Hazine Bakanı Yellen, IMF ve Dünya Bankası'nın Rusya-Ukrayna Savaşı ve Covid-19 salgını dahil olmak üzere halihazırda karşı karşıya olunan birden fazla krizle başa çıkmak için tasarlanmadığını söyledi. Peki ne için tasarlandı? Niye o zaman üye ülkelerden her yıl dünyanın parasını çekiyorsunuz? Yani oradaki binaya yatırım yaptınız, oradaki memurları zengin etmek için mi veya işte başkanları zengin etmek için mi kardeşim? Yani IMF dediğiniz nedir? Dünya Bankası dediğiniz nedir? Bu tür şeylerde üye ülkelere destek çıkmayacak, sahip çıkmayacaksa niye varsınız siz orada diyesi geliyor insanın ama diyemiyorsunuz arkadaşlar. En azından ben diyemiyorum. Siz diyebilirsiniz. Benim önümde mikrofon var. Ben bunları söylersem yanlış anlaşılabilir ama siz söyleyin arkadaşlar. <laughs> Kendi aranızda. Beyaz Saray danışmanı demiş ki ABD'nin Çin malları üzerindeki tarifeleri düşürebileceği imasında bulundu. Allah Allah, Çin'e yaklaşmaya mı çalışıyor ABD? Acaba neden?
Rusya, ABD Başkan Yardımcısı Harris ve Mark Zuckerberg'in aralarında bulunduğu 29 ABD'li ile 61 Kanadalı'nın ülkeye girişine yasak getirmiş arkadaşlar. Chicago Fed Başkanı ise 2023'ün başlarında emekli olacakmış. Aday olmak isteyen varsa duyurulur Chicago'da. Orada bir başvuru masası kurmuşlar Fed Başkanlığı için. Peki bugün ne olacak? Yurt içinde önemli bir veri akışı bulunmazken İngiltere'de perakende satışlar, Avrupa'da ve ABD'de PMI verileri açıklanacakmış. ABD Başkanı Biden 16 Mayıs'ta Yunanistan Başbakanı'nı Beyaz Saray'da ağırlayacakmış ve Borsa İstanbul'un bu sabah satıcılı başlangıç yapmasını bekliyormuş arkadaşlarımız. Hemen yabancı takas oranı paylaşıyorum efendim sizlerle. 36.46 seviyesinden 0.03'lük düşüşle arkadaşlar 36.45'e gerilemiş oldu yabancı takas oranımız. Ve bakalım şirket haberlerinde neler varmış. Evet, Sayın İbrahim Doğan, günaydınlar efendim, hoş geldiniz. Bereketli ve sağlıklı bir gün olsun herkes için demiş. Teşekkürler. Hocam 2 yıldır beklediğim hisseler var. Borsa nereye gitti, hareket yok. Düşüşlerde koşuyorlar. Tecrübeyle sabittir demiş Saim Hanım da. Evet, Saim Hanım, sizin bu hisseleri bir ara yazın da biz onları almayalım. <laughs> Mümkünse kimse girmesin o hisselere. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki, alınmayın lütfen. Sayın Murat Altınay, günaydınlar efendim, hoş geldiniz. Kazançlı bir gününüz olsun demiş. Sayın Berrin Paçalı, günaydınlar, hoş geldiniz. Sayın Doğan Koçak, günaydın değerli hocam demiş. Değerli olan sizlersiniz efendim. Sizler de hoş geldiniz, günaydınlar. Hektaş'la ilgili haberimiz neymiş? Şirket kayıtlı sermaye tavanını 1 milyardan 3 milyar TL'ye yükseltilmesi kapsamında SPK'ya başvuru yapılmış. Güzel. KLSYN ile ilgili haberimizde 41 milyon TL'lik bir sözleşme imzalamış arkadaşlar. Şirketle ilgili olan varsa bunu da söylemiş olalım. Manas'la ilgili haberimizde VBTS kapsamında 20 Mayıs'a kadar açığa satış ve kredi işlem yasağı getirilmiş buraya. Öz KGY'nin %100 bedelsizi var arkadaşlar. 27 Nisan'da %100 bedelsize yükseltilecek. O tarihlerde elinde olan arkadaşlar ve almayı düşünenler için biz bu bilgiyi de vermiş olalım efendim. Ve geçelim gram altına. Gram altın tabi ons altının hareketi biraz aşağı yönlü ama dolar TL dün destek verdi gram altına ve 825 TL'nin üzerine doğru atmış oldu. Şu an 824.49 seviyesinde hareketini sürdürüyor. Efendim şuradaki rakamımız nedir? 918 bölgesi hala, ortalamalar zaten birbirine çok yakın. 918'in altına inmediği sürece hala yukarıda, yönün yukarı olduğunu düşünebiliriz. Zaten ons altındaki kısa vade için beklentimiz biraz daha 1996 bölgesi olduğu için gram altında arkadaşlar yavaş yavaş şöyle 940, 950, 960 bandına doğru akabilir. Bunu da neden bu kadar net söylüyor? Çünkü dolar TL'nin artık aşağı doğru gelme umudunu iyice kaybettik.
Dün Bitcoin'de enteresan gelişmeler oldu arkadaşlar. 42.580 bölgesi test edildi. Yine 42.580 test edildi. Pin bıraktı fakat burada ciddi bir kar satışıyla karşılaştı ve kendini tekrardan nerede buldu efendim? Aşağılarda buldu. Çok güzel pozitif giden bir süreç 42.580'de ciddi bir dirençle karşılaştı ve tekrar gerisin geri aşağı geldi. Biliyorsunuz 42.580 önemli demiştim birkaç gündür. Yavaş yavaş yukarı çıkıyor. Buralar alım fırsatı ama 42.580 geçilemeyecek gibi olursa biraz pozisyon azaltmakta fayda var arkadaşlar. Onu ifade etmiş olalım demiştim. Dün de ne olmuş arkadaşlar? 42.580'e geçemeyince pozisyon azaltılmalıydı. Şimdilik yine hala yani bu bölgeler küçük küçük montanlı da olsa alım bölgeleri olduğunu düşünüyorum. Tekrardan 42.580 denenecektir. Önümüzdeki hafta sonu, yani bu hafta sonu. Bakalım yukarı doğru atak gerçekleşecek mi? Yoksa arkadaşlar dünkü hareketten sonra hareket biraz daha bu 37.300 bölgesine doğru geri mi çekilecek göreceğiz. Doğrusunu söylemek gerekirse Bitcoin ile ilgili hafta sonunda çok bir öngörüm yok arkadaşlar. Geçiyorum Dolar TL'ye. Dolar TL dün yine pozitif kapattı 0.22. Küçük küçük de olsa kademe kademe de olsa yukarı çıkıyor arkadaşlar. Öyle merdiven şeklinde. Tabii bu kadar çıktıktan sonra şöyle iki günde de geri alabilir. Yani olmayacak bir şey değil. Hala umudumuzu taşıyoruz ama al konumuna geçti arkadaşlar bugün itibariyle. Şimdi ilk hedefin 14.80 olduğunu söyleyebiliriz. Şurada görmüş olduğu tepe bölge geçtiğimiz ay içerisinde 14.80-14.85 bölgesi. O bölgeler tekrar test edilebilir. Ondan sonra da yine de göreceğiz arkadaşlar. Göreceğiz. Fakat şu anda aşağı doğru gelecek bir haber akışı gözükmüyor. Yani normalde bu kadar pozitif haber akışına dolar kurunun da aşağı gelmesi beklenirdi. Ama olmuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dibin dibinde demişti Sayın Bakan ama dibin dibi şurasıydı. Arkadaşlar. Şimdi şurası da dibin dibi oldu. Ters korelasyonla bakın tabii yalnız. Şimdi biraz daha çıkarsa dibin dibi burası mı olacak? Yani daha Türk lirası nereye kadar düşecek dedi ya. O bir soru muydu, tespit miydi? Onu da anlamadık tabii. Geçelim efendim. VİOP akşam seansı normal seansına göre biraz daha geride kapattı demiştik arkadaşlar. Bu nedenle zannediyorum negatif bir açılış olacaktır. VİOP'taki durumumuz şu: tam 20 ortalamasının üzerinde arkadaşlar, tam 20 ortalamasının üzerinde kapattı akşam seansını. Bir pin bıraktı ve üstünde kapatmış oldu. Hala al konumunda pozitif herhangi bir sorun gözükmüyor. Biz burada yine yakın kısa işlem yapan arkadaşlar için 2864 bölgesinin altında 2 saat kapanış alacak olursa 2 saat kapanış alacak olursa negatif sürecin başlama ihtimalinden bahsedelim yine de. Ama asıl bizim için önemli olan, yani ben burada işte 2747'ye kadar düşüşleri normal karşılarım. Ama 2747'nin altındaki günlük kapanışlar arkadaşlar bizi short bölgeye taşır artık VİOP için söylemek lazım. 2021 rallisinde biliyorsunuz Borsa İstanbul rallisi devam ederken VİOP rallisi bitmiş, aşağı gelmiş, bir zikzak yapmıştı. Dolayısıyla bu da düşüş için bir öncü gösterge olduğunu düşünmüştü kıymetli analistlerimiz. Ve doğru, haklı çıktılar. Borsa İstanbul o esnada yükseliyordu ama VİOP aşağı geldiği için arkadaşlar dolayısıyla belli bir zaman sonra Borsa İstanbul'da çok ciddi bir kırılım yaşadığını, aşağı doğru geldiğini görmüş olduk. Dolayısıyla biz VİOP'ta küçük de olsa bir kırılım başladığını görürsek bunun negatif anlamda Borsa İstanbul'u da aynı gün veya devam eden günlerde etkileme ihtimalinin çok ama çok yüksek olduğunu söyleyebilirim efendim. Ve günün son grafiğine, analizine geldi Borsa İstanbul. Borsa İstanbul dün pozitif açtı. Açtıktan sonra da çok bir yere gitmedi arkadaşlar. Küçük küçük yükselip böyle biraz da sabit, stabil hale gelmiş oldu. Yani ben bir rallide böyle bir tepe görmedim şimdiye kadar. Rally tepeleri genelde böyle gelir arkadaşlar. Yukarı doğru bir pin atar, pini bırakır. Ondan sonra altında şöyle bir kutucukla, eğri oldu biraz, kusura bakmayın. Ondan sonraki mumlar da şöyle şöyle aşağı doğru gelir. Yani böyle bir tepe oluşturursa valla Borsa İstanbul güzel bir <laughs> enteresan bir tepe oluşturmuş olacak. Şimdilik pozitif her şey, herhangi bir sorun gözükmüyor arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Yani biz negatif senaryoyu niye konuşuyoruz? Çünkü pozitif senaryoda herhangi bir sorun yok. Yani akımda kalın, kar almak için acele etmeyin diyelim. Çünkü akım yukarı doğru. Yukarıda bir direnç de yok. Şu anda mezosfer tabakasına gidiyor TL bazlı. Yok, hangisi? Mezosfer çok uzak oldu. Troposfer diyelim ya da stratosfer diyelim. Ha, bak burada hava durumu bilgimi de, havacılık bilgimi de konuşturmuş oldum arkadaşlar. Genel kültür diyelim ya da yani herkesin bildiği şeyler. Efendim 2526, 2527 diyoruz buraya. Pardon, 2537. 2537'nin altında 2 saat kapanış almadığı sürece akım yukarı doğru devam eder Borsa İstanbul'da. Ama 2 saatlik kapanış bu bölgenin altında 2738, 2737 bölgesinin altında kalmaya başlarsa arkadaşlar, biliyorsunuz bizim için önemli noktada Borsa İstanbul'da 2431 bölgesi. 2431'in altına gelmediği sürece ben buraya kadar düşüşleri de normal bir kar satışı olarak karşılarım ve çok da önemsemem. Ama ne zaman ki 2431'in altında günlük kapanışlar başlar, o zaman Borsa İstanbul'da sıkıntılı süreçler başlayacak manasına gelir efendim. Bunu da ifade etmiş olalım.
Peki Sayın Nuri Filiz, günaydınlar efendim, hoş geldiniz. Sizin gibi söyleyenler var, aldığınızı almayalım, sattığınızı alalım diyorlar demiş. Baskeze 13 TL'den sattım. Türk Telekom sattım, uçtu. Baskeze 13 TL'den satılır mı? 13 TL'de biz alım bölgesi dedik kaç defa. Saime Hanım, siz bizim analizlerimizi izlemiyorsunuz o zaman. Teessüf ederim. Yani 13.77'yi açtıktan sonra hareket hızlanır demiştik Baskeze ile ilgili. Alım bölgesiydi o bölgeler. O bölgeden sonra satılır mı? Sayın Hasan Aktaş, günaydın. Üstadım Baskeze yorumlarınız bizim için önemli. Daha yeni analiz yaptık sayılır. Kanalımızda var efendim orada. Değişmedi analizlerimiz. Rica etsek oradan hem kanaldan hem Twitter üzerinden ulaşabilirsiniz. Evet, beğen tuşuna basalım demiş arkadaşlarımız. Eksik olmayın. Başka Sayın Hanım satınca paylaşır mısınız demiş. Ferhat Bey, adam ne dediğinin farkında değil ki dip olduğunu nereden <laughs> bilecek demiş Ferhat Bey de. Evet ama onlar koltuklarda oturuyorlar Sayın Ferhat demiş. Yani bizim gibi değiller yani. <laughs> Dolayısıyla bildiği bir şey var olduğunu varsayıyoruz yani. Sayın Murat Altınay demiş ki KKM bir gelir olması için mecburen ufak ufak yükselmesine izin veriyorlar. Ha bak bu mantıklı. Mantıklı bir yorum arkadaşlar. Evet, insanları çekmek için değil mi KKM'ye? Ya bak dolar da yükseliyor. Nasıl olsa para kazanacaksınız demek için herhalde. Evet, Saime Hanım da hisselerini paylaşmış. Peki, teşekkür ederiz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Bu haftalık da bu kadardı. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Ailenizle birlikte mutlu, huzurlu, bol gülücüklü bir hafta sonu geçirin lütfen. Borsayı bırakın bugün akşam itibariyle ve ailenizle birlikte güzel bir hafta sonu geçirin. Evet, eski havacılardan kim kaldı demiş kadın. <laughs> Yok vallahi, üniversiteli yıllardan Ankara'da bir arkadaşım vardı. O bana bayağı bir anlatmıştı bu. Atmosfer tabakaları, bulutlar falan. Ondan kaynaklı. Evet, dediğim gibi hafta sonu güzel bir hafta sonu geçirin arkadaşlar. İnşallah hepimiz için güzel de bir hafta kapanışı olur. Yayınıma katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. YouTuber'ların söylediği cümleyi söyleyeyim de öyle kapatayım bari. Kanalıma abone olur, bildirimleri açar, videoları beğenirseniz <laughs> iyi olur. Teşekkür ederiz hepinize. Pazartesi günü saat 9'da tekrardan ondan önce borsa yayınında bu ekran başında, bu mikrofon başında sizlerle birlikte olmak dileğiyle diyelim. Rica ederiz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Hoşça kalın.